Arkadaşlar merhaba. Bugün orijinal yayınları Limit ve Süreklilik fasikülünü inceleyeceğiz. Şöyle yazarlara bakalım yine. Yazarlar yine aynı yazarlar. Zaten en önemli yazar. En önemli yazar demeyeyim de çoğu kitabın yazarı Zafer Balcı. Kitap 3 bölümden oluşuyor arkadaşlar. Şöyle açalım. YouTube'da bunun şeyi var. Konu anlatımı var. Veya soru çözümleri de var YouTube'da aynı şekilde. Detaylı konu anlatımı diyor. Hiç bakmadım ama var galiba. Yani yoksa koymazlardı galiba. Bakayım şöyle tam gözüküyor mu? Tamam. Şöyle anlatmış işte hangi konular var. Şimdi şöyle bir şey vermiş. Burada konu anlatıyor. Nasıl yaklaşacağınızı falan anlatıyor. Ama bunu YouTube'da da anlatımı var. Şurada sayfasının şurasında YouTube yazanların hepsinin YouTube'da anlatımı var arkadaşlar. Mesela burada da yazıyor ama burada yazmıyor. Bu demek ki buranın yok. Ya şurada şu notlar çok iyi arkadaşlar bence. Zaten konu anlatımını izlemiş, konu anlatımını biliyorsunuzdur. Buradan da bir tekrar etmiş olursunuz. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Burada konuyu anlatıyor ilk başta. Örnek sorular çözüyor ama baksanıza. Yani çok iyi. Çok iyi anlatmış yani burada. Bayağı uzun anlatmış. Çözümlere bakın. İyi çözümler yani. Bir acil yayınları gibi iyi çözmüşler. Acil yayınların da çözümleri çok iyi bakın. Sonra bu da ÖSYM tarzına geçiyor. ÖSYM tarzı soruların da çözümü var. Böyle örnek ve çözüm. Aynı şeyde de var. Çapta da var galiba. Aynen çapta da var bu. Ama acilde yok ÖSYM tarzı soruların çözümleri. Ayrı başlık altında ama bayağı var yani. Bak 19. sorudayız. Bitti. Şimdi bir de orijinal var. Orijinal testler var arkadaşlar. Burada mesela bakın hemen YouTube'da şey var mesela buranın. Burada amblem varsa demek ki buranın YouTube'da videosu var demektir. Mesela bakın şu sayfalarda yok. Mesela bakın bu sayfada yok. Demek ki bu sayfanın YouTube'da anlatımı yok. Bilin yani bu orijinal sorular zaten iyi sorular yani. Şeyin orijinal sorularını biliyorsunuzdur herhalde. İşte bu 3 taneden oluşuyor. Hatta 4 diyebilirim. 4 diyelim. Kazanım testleri var. Çözümlü. Sonra çözümlü ÖSYM testleri var. Bir de normal ÖSYM testleri var. Bir de orijinal testleri var. Yani 4 bölüm diyebiliriz buna. Yani şunlar falan çok iyi olmuş bence. Özellik falan vermiş. Bayağı özellik vermiş yani. Bir de çözümler de çok iyi. Yani bu kitabı sadece biraz tedarikte zorlanabilirsiniz. Çünkü kitabın satışı yok galiba. Bu eski bir kitap galiba. Eski bir basım. Yenisi çıkmış mı bilmiyorum arkadaşlar. Yani çıkmışsa alabilirsiniz. Fiyatı da uygun. 29 mu 25 mi o civarlarda bir şeydi. Bu aralar kitap fiyatları düşüyor.
Şöyle geçelim. Burada ÖSYM tarama testi var arkadaşlar en sonda. Şuna gelelim. Evet. Asıl yer burası yani. Asıl en baba konu, en baba yer burası. Bunlar tam ÖSYM'lik bence. Yani kitabı almazsanız bile bunu bir tedarik edin. Şu soruları çözün yani. Yani sorular çok iyi arkadaşlar. Şu en sondaki testler. Diğerleri de tabii iyi ama bunlar daha daha iyi. Zor yani ama bu testler. Haberiniz olsun. Limitten zor soruyorlar mı? Çok zor sormuyorlar ama limitten sorabilirler yani. Dediğim gibi kitap böyle arkadaşlar. Fiyat da 29,5 bin öyle bir şey.